Evet, benimkini yaptım, böyle bir tane leğen oldu. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Çok güzel oldu ama. Şimdi ben bunu götürüp içeriye sereceğim salona. 3-4 gün gidip gelip böyle sabah akşam şey yapacağım. Zaten bu sacın üzerinde de kurudu. Bu şekilde biraz da mantılık kestim ben. Bakın böyle. Şöyle üçgen şeklinde kestik. Bu şekilde. Bu da mantılığımız. Bunu da sereceğim bir tarafına. Böyle bundan da işte yoğurtlu falan yapmak için güzel olur. Üzerine kıyma falan dökmeye. Anne, herkese selam ver.
Herkese selam, iyi günler.
Ha, anne Irmak falan annenin ellerinden öpüyorum falan demiş.
Gözlerinden öperim.
Herkes selam göndermiş.
Allah'a emanet olsun.
Aha, birazdan şimdi anneminkini şey yaparken belki canlı yayın da açabilirim. Çünkü saatim benim çok az kaldı da hani bir göndereyim artık diyorum incelemeye. Bu şekilde ya da bir yandan videomu da çekeceğim. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
Başla.
Teşekkür ederim kızım. Evet, anneminkini şu an anneminkini yapıyorum. Benimki bitti. Bakın leğen görünüyorsa eğer leğen de var. Ondan sonra şimdi bunu buradan buraya döküyorum. Bu şekilde kesmeye başlıyorum. Annem de şöyle şöyle biraz yaptı götürdü mantı yapmak için. Biz hangel diyoruz. Hangel dökmeye gitti anne. Ellerimi bir görseniz <clears throat> buraları <clears throat> öyle bir halde ki anlatamam size. Ya kalkıp daha bir bardak su içmedim. Kahvaltımızı falan yaptık ama ses yapıyor. Bir tane sinek girdi camdan ya. Beni nasıl rahatsız ediyor. Şimdi hamur var. Bir de sinek ilacını da sıkarız. Vallahi bunu dün yapmıştık. Ama ben tabii videoyu 3'e bölüyorum. Bunu da bir gün sonra yaptım. Düşünün, mesela akşamleyin yufkayı yapmıştım ya. Bir gün dinlendim. Bu saç üzerinde olduğu için bir şey olmaz. Bir tane sofra bezinin arasında ikimizinki de durdu, salona koydum. Üstünü iyice örttüm. İşte kalktım. İşimi gücümü bitirdim. Biraz yaptım. Çayım orada kaynayıp demlenene kadar. O arada çorba koydum çocuklara. Mercimek çorbası. Ondan sonra bir de bundan yoğurtlayacağımız için bugün bunları yaptım. Vallahi yapayım bitireyim de bu da çıksın arada. Enes, sen bunu çok seviyorsun değil mi oğlum? Enes'i vallahi çocuklar seviyor diye normalde çoğunlukla yani yapıyorum. Bir de seviyorum da yani evde boş durmaktansa ve tekrar kalkıp akşamleyin işime gidiyorum. Yapacak bir şey gene yok yani, ne yapalım.
Bunu bu şekilde yapmak var ya, o kadar yani meşakkatli bir iş ki size anlatamam yani. Böyle bir şey yok. Bunu her gün böyle yapıp parayla satanlara helal olsun. Çok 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 yani zor. Kaç saattir? 4 saattir. Size yoğurmayı ayrı gösterdim. Ondan sonra yufkayı saç üzerinde bunun yufkasını ayrı gösterdim. Erişte mantısının. Ondan sonra makarnasının. Yufkamızla gözlememizi ayrı gösterdim. Nasıl yufka açtığımızı. Bunu da ayrı göstermek istedim. Öyle düşünün yani. Çünkü ben size 3-4 saat bir video koyamam. Az az olsun dedim böyle. 20 dakika 20 dakika koyayım daha iyi. Ben kendiminkini içeriye serdim. Ben kendime iki tane de en sonunda şey kestim. Üçgen şeklinde kestim. Mantı gibi dökmek için. Yoğurtlarız, güzel olur. Ay sarı böyle. Çocuklar geldi işte. Bıçağım çok güzel kesmiyor. Bir tane de var çok güzel kesiyor ve elimi kesiyordum az kalsın, parmağımı. Onun için en iyisi kesmeyen bıçak. Şu elim fazla şey yapmıyor.
Ne oldu kayısı? Ha aşkım? Ha? Gel kayısı. Kartof. Kartof sessiz bir şekilde duruyor. Kartof. Enes sen ne yapıyorsun oğlum? Bakın. Çok güzel oldu. Çok güzel. Çok güzel. Bakın. Aha, bakın. Vallahi yakın olanlar, Türkiye'de olanlar, yolları düşenler. Şu bir tane sinek beni sinir etti ya vallahi. Enes'e kapıyı açarken geldi o. Yakın olan, Türkiye'de olanlar, yolu Ereğli'ye düşenler gelebilir. Kapımız her zaman açık. İyi oldu. Dedim bunu da yapayım. Bundan sonra evlerimi süpürüp sileceğim. Ondan sonra yani temizlik yapacağım. Her zaman yaptığımızda işte un evde mecbur. Hava biraz esiyor. Esmeseydi dışarıda da keserdim. Benim bitti. Bütün kışlıklarımı yapmış oldum. Ya ara ara gidip patlıcan getireceğim yine. Bir de dolma biber koyacağım. Kaç paket? 6-7 paket dolma biber koydum. Şimdi böyle köy dolma biberlerinden koyacağım. Tekrar bir 2-3 paketlik yine patlıcan atacağım. Bakın çok güzel oluyor gerçekten. Yani yağlı patlıcan, karnıyarık ben bilmiyorum. Benim midemi çok rahatsız ediyor. Onun için böyle fırınlayıp da dolaba atmak daha güzel oluyor patlıcanları. Ya da közleyin atın. Ben fırına yapıp da attım. Bir 3-4 poşet gene öyle yapacağım. Ondan sonra işte dolma biber çok pahalanıyor kışın. Başka da yapacak bir şeyim kalmadı. Bir fındık ceviz kıracağım. Onu Ufuk'la beraber yağmurlu bir günde, hatta canlı yayın falan açarız. Hep cevizle fındığı kırıyoruz. Büyük büyük tepsiler makinamız var. Büyük büyük tepsilerde kavuruyorum fırında. Ondan sonra şeyleri, fındıkların kabuklarını işte kavurduktan sonra sıcak sıcak şu şekilde kabuklarını alıyorum. Ondan sonra dolaba atıyorum. Çok da güzel oluyor. Çocuklar yiyor, biz yiyoruz. Değil mi Enes? Geçen sene yapıyorduk. Ne yapıyorsun aşkım sen?
Block Stars yapıyorum.
Aferin benim oğluma.
Haydi söyle, nasıl sevdiğimi. Benim sesimi duydukları zaman kayısı veya kartof hiç susmazlar. Kayısı! Şşş! Hayır! Kayısı! Kayısı! Tamam. Tamam. Kayısı. Ay. Son yufkalarımız bu şekilde büyüktü. İşte dörde böldüm. Böldükten sonra şöyle tekrar kesiyorum. Şu şekilde. Biz tabii bir gün durduk, bir gün sonra yaptık. Şöyle göstermek istiyorum. Burada bir büyük leğen var. Resmini çekip atacağım da. Şu şekilde. Güzel oldu. Böyle. Şimdi bunları da yine yapacağız. Bitti. Allah'a şükür bitirdik. <sighs> Bitti yani. İlk önce benimki bitti. O sabah, bu akşam. Böyle işte. 2 gün uğraşılıyor ama güzel oluyor. Bütün kışlıklarımız bitti. Ama elimi bir görseniz var ya, şurayı görüyor musunuz? Çok kötü bir şekilde. Şuram kıpkırmızı ve morardı. Annemin de öyle. Şöyle. Beğeni tuşlarına basın lütfen. Beğenelim videoları. Yani sonuçta ev işte yapıyoruz yani. Beğenilmeyecek bir şey yok. Böyle. Şimdi saat herhalde bildiğim kadarıyla 7 oldu mu?
6'ya gelmişti.
6'ya geliyormuş. Kalkacağım. Enes'i dersini yaptıracağım. Bir güzel bir çay içeceğim. Annem götürdü bunu böyle dilimledi, kesti. Hangel yaptı. Biz hangel diyoruz. Bazıları hıngel diyor. Hıngel niye diyorlar anlamıyorum. Biz hangel diyoruz. Yaptı annem, döktü. Güzel olmuştu. Tabii biz aslında ne yapıyoruz? Biz normalde makarna kestik değil mi? Ama ben hangel de kestim. Hani yaparım diye yoğurtlu. Böyle bitirdik Allah'a şükür. Bugün hava güzel değildi dışarıda. Aslında biz dışarıda yapacaktık bunu. Dün çok sıcaktı. Güneş tutulması olduğunda.
Yemeklik yufkamı ve gözlemeleri de atacağım bunun içinde, göstereceğim. Poşetledim onları da, buzdolabı poşetine koydum. Derin dondurucuya atacağım. Mesela sobanın üzerinde falan ısıt, aygazda ısıt, hem kahvaltıda veya bir çayın yanında yemeğe. Dediğim gibi yemeklik yufkalarımızı da dürüm yapabiliriz. Saç, et yemekleri sote yaptığımızda yiyebiliriz. Onunla birlikte. Her şekilde her şey yapılabilir. Böyle inşallah beğenmişsinizdir videolarımızı. Yorulduk ama değdi. Şimdi bunu var ya, bir çay demliğe getiriverir. Burada oturaktan çay içer. Yapacağım şimdi, çay koyacağım kendime. Böyle ne yapıyoruz? Abone olmayı unutmuyoruz. Şu beğeni tuşlarına basarsanız mutlu olurum. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Destekleriniz için. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Bunu hep söyleyeceğim. Çünkü sizlere dua edeceğim. Çünkü sizler benim yanımdasınız ve izliyorsunuz. Hep destekçim olduğunuz için. Kendinize çok çok iyi bakın. Nurten ve Ufuk'un hayatında kalın. Hoşça kalın. Annem. Annem de benim şey, kamera arkası. Düğmeye basarsan sevinirim anne. Yok, kırmızı yani.